Özel bir haberle devam edeceğiz. Son dönemde telefon numaralarına yurt dışından gelen aramalarla tehditle para istenildiği bilgileri vardı. Ama o kişiler bu kez baltayı taşa vurdu. Özel görüntülerle birlikte istihbarat şefimiz Ramazan Almaçayır bir konuyu gündeme taşıyacak, detaylarıyla aktaracak. Ramazan, kolaylıklar dileyelim. Ee, son dönemde özellikle sosyal medyada çok sık duyuyoruz bu tip gelişmeleri.
İyi yayınlar Haktan.
Ee, elbette önce hemen şunu söyleyeyim. Böyle bir şey yaşandığında ilk başvurulacak nokta emniyet güçleri. Ve emniyet güçleri de çok kısa süre içerisinde çözüyorlar. O olaylardan birini aktaracaksın. Dediğim gibi özel bilgiler, özel görüntülerle birlikte hemen sözü sana bırakayım.
Haktan öncelikle WhatsApp aramalarından çok inanılmaz yurt dışından bazen dolandırıcıların aradığı konular geliyor. Vatandaşlarımız kesinlikle bu yabancı ülke numaralarını açmasınlar. Bu birinci.
Bir.
Bir de son olarak artık e, bir şekilde elde edilen telefon numaraları üzerinden özel numara ya da açık numaradan bile arayıp e, tehditle haraç ya da para isteme, iş yeri kurşunlama konularıyla tehditle ilgili haberler gündeme geliyordu. Ancak İstanbul Emniyeti son dönemlerde bununla ilgili inanılmaz bir çalışmaya başladı. Ve bu konularla ilgili de kısa süre üzerinde içerisinde ihbarlar değerlendiriliyor ve bu tehdit ya da şantajda bulunan kişilerle ilgili operasyonlar yapılıyor. Bu da işte o başarılı operasyonlardan bir tanesi. Gerçekten de filmleri aratmayacak bir operasyon. İki tane şüpheli var olayda. Bu iki şüpheli, bunlarla ilgili birazdan detaylı paylaşacağız. Ee, olayların gerçekleştiği nokta ise arkadaşlarımız güzel bir barko hazırladılar. Sancaktepe, Fatih ve devamında da İzmit'e uzanan bir e, polisiye filmleri aratmayan takip süreci var. Peki olay nasıl gerçekleşti? Şimdi bir mağdur var, emekli bankacı. Bu emekli bankacıya yine bir telefon geliyor tanımadığı numaradan ve bu arayan kişiler, bu iki şüpheli arıyor aslında, yüz bin dolarlık bir para istiyorlar. Aslında adına e, yağma diyebilirsiniz, haraç diyebilirsiniz. Bu yüz bin doları hazırlamazsa başına kötü şeyler gelebileceği tehdidinde bulunuyorlar. Bu emekli bankacı bu gelen ilk tehdidi e, dikkate almıyor. Aslında önemsemiyor. Yani herhangi bir e, tehdit, e, basit bir konu diye bu olayı geçiştiriyor. Fakat bu iki şüpheli bununla yetinmiyorlar. E, o aradıkları numaradan isim soyisimle birlikte sosyal medya hesaplarına baktıklarında bu mağdur kişinin oğluna ulaşıyorlar. Birazdan anlatacağız detayını. Oğlunun gitar çalmakla, gitarla meşgul olduğunu gören şüpheliler aslında şeytani bir plan yapıyorlar ve kendilerini çocuklarına gitar kursu vermek, al, gitar kursu almak istediklerini belirterek çocukları için buradaki aradıkları o mağdur kişinin oğluyla irtibat kuruyorlar ve bir buluşma adresi tespit ediyorlar. Buluşma adresi ise E, şüphelilerin artık ya İzmit'te o gün bir işleri vardı ya da İstanbul dışında bir adres, polis bunu değerlendiriyor. İzmit'teki bir e, A V M'de alışveriş merkezinde randevu veriyorlar. E, bu Mağdur olan o gitar çalan, işte mağdur tehdit edilen kişinin oğlu A V M'ye geldikten sonra buluşma noktasına gelecek ancak şüpheliler tabii ki bu buluşmayı gerçekleştirmiyorlar. Burada da planlarının ikincisi devreye giriyor ve peşi sıra e, buradaki gitar çalan bu ikinci mağduru adım adım takip ediyorlar. Gittikleri her noktada burada fotoğrafını çekiyorlar. Burada yine şüphelilerin oturup hemen e, mağdur kişinin görünmediği diğer bölümdeki fotoğrafını çekiyorlar. Burada yine bu da mağdur, e, şüpheliler de bu açıdan fotoğrafını çekiyor. Burada da dışarıda o gitar çalan e, kurs vermek için geldiğini düşünen mağdurun arabasını otoparkta çekiyorlar. Daha sonra bir görüntümüz var arkadaşlar, o e, getirebilirlerse.
Getirelim ekranlara o görüntüyü de.
Şimdi şüpheliler bu topladıkları görüntüleri buradaki mağdurun babasına atıyorlar.
Geldi ekrana.
İşte burada da yine arkasından biraz önce içeri giren tekrar dönerse e, şüpheli arkasından devam ediyor mağdur. Tekrar görüntü geldiğinde göreceğiz. Şimdi bu takip, tabii takip ediyorlar adım adım.
Bu da yine e, takip edildiğini gösteriyor. İşte hemen arkasında.
Şimdi bu iki zanlı bu fotoğrafları buradaki mağdur çocuğun babasına atıyorlar. Sen bizi dikkate almıyorsun ama bak senin nerede olduğunu, çocuğunun nerede olduğunu bile adım adım biliyoruz. Hatta evinin fotoğraflarını da atıyorlar. Bu parayı vermezsen başına kötü şeyler gelebilir. Bak oğlun İzmit'te ama biz orada olduğunu bile biliyoruz diyerek tehditte bulunuyorlar. İşin ciddi olduğunu, bu tehdit konusunun ciddi olduğunu anlayan mağdur hemen polis ekiplerine müracaat ediyor. Sancaktepe İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Büro ekipleri de hemen hızlıca harekete geçiyorlar. İlk olarak babayla konuşuyorlar. Ardından oğlunun mülakatını alıyorlar. Nerede buluştunuz, nerede ettiniz? Çocuk diyor ki biz Sancaktepe, e, İstanbul'dan İzmit'e gittim. İzmit'te randevu yerine gittim. Orada bu fotoğraflar muhtemelen orada çekildi diyor. Polis ilk girişte e, bu mağdur çocuğun içeriye girişinden itibaren güvenlik kameralarını incelemeye aldığında bir bakıyor ki Asayiş e, Büro Amirliği'ne bağlı Sancaktepe polisi bu mağdur kişi nereye gitse arkasında bu iki isim var.
Yani çocuk neredeyse aslında arkasında da o kişiler var.
Arkasında o iki isim var.
Burada da o görüntülerde yer alıyor, evet.
Evet ama bu görüntüleri geriye sardırıp geriye sardırıp zahmetli bir iş. Bunu sardırdıktan sonra en sonunda bir bakıyorlar otoparkta çocuğun arabasının fotoğraflarını çektiğini görüyorlar. A V M'den girişleri, o fotoğrafta gelebilirse arkadaşlar.
Görüntüden e, hemen fotoğraflara dönelim.
Fotoğraflara gelirse
Tekrar görselimize, barkomuza dönelim. O fotoğrafları aktar.
ve buradan girişleri var.
İşte ekranlara geldi. Buyurun.
Biraz önce belirttik o videonun devamı. Burada mağdurun fotoğrafı. Oturdukları yer otoparkta aracını da çekiyorlar ve babayı bu şekilde tehdit edince baba da evladının başına bir şey gelecek korkusuyla bu müracaatı yaptıktan sonra Sancaktepe Asayiş Büro ekipleri Hızlı bir şekilde harekete geçiyor ve kimlikleri tespit edilen bu iki zanlı ile ilgili Fatih'te bir operasyon düzenliyorlar. Fatih'te gerçekleştirilen operasyonlarda iki şüpheli de gözaltına alınıyor. Cep telefonu kayıtları incelendikten sonra bu bahse konu fotoğraflar ortaya çıkıyor. Peki. Ve çıkarıldıkları mahkeme tarafından yağmaya teşebbüs suçundan tutuklanıyorlar.
Şimdi olay çok önemli ve ilginç ama çıkarılacak dersler var. Sürem de tamamlandı ama birkaç başlıkla söyleyelim dilersen. Önce o telefonlar açılmamalı. Eğer açılırsa hemen emniyet güçlerine başvurulmalı, kesinlikle itibar edilmemeli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Benim bu noktadan çıkardığım dersler bunlar. Ekleyeceğim varsa bir cümlede senden alayım, noktalayalım.
En kısa sürede polise müracaat edilmeli açıldıysa dediğin gibi ve kısa süre içerisinde, yani gelen tehdit telefonlarından açıldıysa korkmadan direkt ekiplere bilgi verip bu konuyla ilgili gereken işlemi zaten İstanbul Polisi de halihazırda bu olayda olduğu gibi yapacaktır. Ee, bu iki şüpheli de yağmaya teşebbüs suçundan tutuklanarak cezaevine gönderdiler haktan.
Peki. Ramazan, çok teşekkür ediyoruz. Özel bir haberdi. E, Ellerine sağlık bir kez daha. Sağ ol, ekranlara da taşımış olduk.